Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Asil'le birlikte daireden son çıkmayan kazanır oynuyoruz.
Ne diyorsun oğlum?
O yüzden ilk ben çıkacağım. Hangi takım? Sarı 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 sarı.
Sarıdayım ben.
Gel.
Sarı sarı sapsarı sarı sarı.
Sarı ışık, Frizan'ın da yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Ölümüne yazıyorum ölüme inat ki.
Aldı elinde çiçek güzeli. Neyse arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi daireden son çıkan oynayacağız arkadaşlar. İkinci, e, ikinci bölüm değil aslında dördüncü bölüm.
Arkadaşlarımız bunu. Kayra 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 konudan bahset, konudan bahset.
Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi biz Asil'le şimdi Asil'in kendi kanalında yayınlar büyük ihtimalle soru cevap yapacağız. E, o yüzden arkadaşlar e, yorumlarınızı atın. Yani soru soru yani sorun soru sorun. Konuşamadım.
Doğru cevap yapacağız arkadaşlar. Çift facecam'le. Saldırıyorum ben.
Aga
Allah ekber, gelin.
Asil beş dakikaya. Oğlum gel şuraya. Asil rengimiz kırmızı, sen ne yapıyorsun?
Aa, e- eledik lan birini.
Evet arkadaşlar bugün
Rabbin kim? Allah dinin dinin ne?
İslam
İslam.
ya.
Allah'ım affet. Kara sıkın diye ben çıplak elle de birilerini öldürdüm.
Of, birini aldım birini aldım. Oğlum ben yirmi o şey kanka bir tek odunum var. Gel, neredesin?
Aga bana niye atıyorsun oğlum? Ben odunu ne yapayım?
Sur çek.
Kıçıma mı sokayım affedersin?
Sur ya tabii tabii. Sur çek, sur sur.
Soru sor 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 sor.
Sen sen sur çek.
Allah belanızı vermesin.
Alan öldün mü?
İttiler beni.
Şş.
Bir daha bana sur çektirtme kardeşim.
Ya ta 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 ta. Sana da balta yapmıştım ve attım ortaya. Neyse belde atacağız zaten. Dombası, da da bombası. Neydi lan? E e e e e e e. Aga bana eşya atlayan adama attım. Mantıklı mı? Acaba bana <laughs> seviyor mudur? Ben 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 ben. Ve e yine birini öldüm. Of. Bunu şey gibi, Abuzittin gibi çalıyorum çalıyorum.
Asil. Asil.
Ha, ha Kayracık efendim.
Uf.
Bana mı seslendin? Ben mi yapacaktım?
Yo evet. Niye öldün?
Yo evet cevaplar. Ne demek niye mi öldüm? Sen sor diye.
Evet. Ayıp.
No. Kayra sana bir espri yapayım mı?
Yapma.
Bunu bak dedelerimiz de söylemiş. Bunu Pablo Polat Alemdar bile söylemiş. Ne haber nasılsın? Burada kapıya kısılsın. Kayra kazma totona vuruyorlar. Çemberin çevresi, çemberin çevresi.
Allah'ım.
<laughs> dört ve bir dayanamadı Kayra.
<laughs> dört ve bir dalacaktım. Abi dalıyordum.
Çemberin çevresi, çemberin çevresi, çap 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 çap.
Uy, gördün mü vuruşu?
Abi Instagram'da gördüm videoyu ya, aşırı sardı video. Oo oo oo, iyi eğime bak. Ih.
Geliyor geliyor geliyor.
Korkak herif. üç ve bir adamı. <laughs>
<laughs> Hocam üç ve bir dalalım.
Vur kaç, vur kaç, vur kaç, vur kaç.
Dın dırın.
Adam sizi gelirken öldüm ya.
Dın dın dırın. Hayır.
Çemberi. Ne oldu? Korkma lan ölmezsin.
Altıma sıçtım.
Aha öldün.
Ölmem.
Ben ölmem. Öldün lan. Aga be. Aga be.
Bekle işeceğim işeceğim. Hayır. Hadi hayır. Yes be. Ne oldu?
Hala son anda yırttım paçayı, Allah kurtardı valla.
İşte. Yine ben git. Aa ben gitmedim. Oha. Hayır. Olamaz.
Altıma sıçtım.
Yeter oğlum. Vallahi. Ne oldu? Şampiyon olamadım.
Ben mikrofonu kapatıyorum.
Niye?
Sen sor diye. Dıt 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 dır. Ne yapacağım oğlum? Reels kaydıracağım. Öldüm oğlum, ne yapabilirim? Tamam ben de sana spikerlik yapacağım lan. Evet Ammar Kayra yumurtalanıyor. Ammar Kayra iki ve bir atmaktan korkuyor. Diyor okulda P V P'ciyim diye geziyor valla. Değil mi Kayra?
Ve oğlum okuldaki okulda P V P'ci niye gezmek ne alakası var?
<laughs>
Lan! Abi yok.
Deri setli adamı <laughs> ölsek vuramıyorsun.
Ya oğlum sus ya.
Kendi etrafında dönüyor. Sen bana yapıyordun lan.
Döndüm Mevlana gibi.
Lan gibi. Son sözün bu muydu Kayra? Ah ah ay ay ay.
Ben gideyim, ben gideyim. <gasps> Asil kuş uykusundan uyandı. Uyandırdık Asil'i.
Ayıp. Ay mıyım ben?
Evet.
Ay sana burada bir şey diyeceğim, videodasın.
<laughs>
Hadi araba motor, araba motor, frenler bitmiyor.
Ya.
<laughs> Araba motor, fren patlıyor.
Ayıp değil mi? Ayıp.
Ammar Kayra, Ammar Kayra, haydi hep birlikte. Hey, Ammar Kayra şarkısını birlikte söyleyelim mi? Hey! Ammar Kayra P V P yapmaya çalışıyor. Videosunu sabote ediyorum çünkü o bana da yaptı. Tamam Kayra şaka. Oğlum adamı öldürürdün lan. Kayra sesim geliyor mu?
Öldü.
Teams'e mi kapadın?
Ya, beni duyuyor musun?
He.
Adamı öldürdüm oğlum zaten.
Alanlara biraz hani. On altın elma var. Niye almıyorsun şu an?
Nerede?
Senin şeyinde, mekanında, sarıda.
Envanterim öyle bir leş ki. At bana.
Oklandığından haberi yok canım okluşum. Oo Kayra hadi arkaladın oğlum adamı. Öldün mü?
Yo.
Öldün mü?
Asil nasılım?
Rabbin kim?
Allah.
Dinin, dinin ne?
İslam.
<laughs> Allah sen bizi affet. Ok, oklu Esal. Hadi ben senin için bir türkü söyleyeyim mi? Beyaz gül, kırmızı gül. Ben de bilmiyorum. Oo, oo, topu gibi sektirdi.
Kara. Adam kılıç. Adam kılıç.
<laughs>
Adam şey kullanır gibi şey kullanır.
Şey, ne derler, sopa gibi kullanmış.
Abi hayır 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 hayır.
O Kayra öldü. Ölümsüzlük totemin de yok değil mi?
Ee?
Ra- Rabbin kim?
Rabbin kim?
Hayır. Salın beni.
Rabbin kim?
Allah!
Dinin ne?
İslam öldüm.
Tam kare video kapat istersen. Tabi istersen.
Niye? Onda on dokuz dakika oldu.
Kardeşim P V P yapalım.
dokuz dakika oldu. Ne anlatıyorsun?
O kadar kısa mı? What you hell diktatör.
Sen olsaydın alırdım ya.
Ya değil mi?
Oğlum sen kapat lan şu videoyu.
Aa sesi mi geliyor, özür dilerim.
<laughs>
Onu sponfluyorlar. Diyet, diyet yapın lan. Ne ara bitti lan? Dört kişi kalmamış mıydı? He Kayra, sana videodan sonra Nvidia ayarlarımı söyleyeyim mi?
Olur.
Volo'da e, her oyunda canlı renk gösteriyor.
Ben de arkada istek kaydırıyorum. Dur geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her zaman P V P'ye kalıyoruz.
Oğlum.
Ama hayır.
Kazanamıyoruz.
Kazanamıyoruz. Hileler.
Ben sarıya geçiyorum ya.
Döndüm Mevlana gibi.
Tamam.
O algı mı var lan? Aynen algami, gerçek algami. Ver gerçek algami.
Kim var?
<laughs> Gerçek algami var arkamızda.
Algam. Bu kim oğlum?
Algami. <laughs> Ay aslında.
Pofidik, pofidik.
Çık lan.
Bak aga. Oğlum biz bayramdan beridir gelmiyoruz kanka. Öyle bir sıcak gibi de şey e, bitkiler falan var şeyde bizim girişte. Aga bahçenin girişinde şey o altı yedi tane hamam böceği ölmüş kanka.
Değil mi?
Yerde ters yatıyorlar ha.
Oh yersiniz.
O, o. Her yedik pişirdik kanka aynen. İkram da ettik misafirlere. Gayet yediler. Çikolata yaptık.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Aynen kanka. Oğlum evi, evimiz temizdi bak. Şimdi yanlış anlarsınız falan filan.
Ama bahçe zaten öyle oluyor genellikle ya. Bahçe için sıkıntı değil ya.
Baktım baba altı yedi tane hamam böceği var. Gel temizleyelim diyorum bahçeyi. Kendisi temizledi babam sağ olsun.
Hamam böcekleri e, Asile jumpscare falan olmaz.
Beyler selamünaleyküm, ben geldim ya.
Şu an videodayız kanka.
Aleykümselam.
Videoda mıyız ha? Merhabalar.
Ya Allah'ım yeni öldüm ya. Çıldıracağım.
Ayıptır sormasında kim video çekiyor?
Ben.
Kayra.
Ha sen mi? Hepinize arkadaşlar.
Ben. Hayır taşlarım.
Aga ben ikiler.
Kayra ben yeni öldüm.
Botsun oğlum. Yes be öldüm. Ay, Asil kaldığım yere bakar mısın? Abi beni salın.
Ölürsen ne gülerim var ya.
Hayır abi hayır. Aa!
Öldü valla.
Abi.
Öldü valla.
Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Daha fazla bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.